Çünkü bugünün bütün deccalizmi şeyler üzerinde kuruludur. E, gökteki atmosferin içindeki e, uydulardan ibarettir. Siz uyduları bura, buradan uydulara müdahale edebildiğiniz takdirde öyle bir güce ulaştığınızda herkes sizi dinlemek zorundadır. İstediğiniz zaman uyduyu yerinden fırlatırsınız. Ben şöyle böyle yirmi senedir yalvarıp duruyorum bu teknolojiyle uğraşanlara. Oyuncu yetiştirin ve hacker yetiştirin. Banka soymak için değil. Teknolojinin yönünü de- değiştirmek açısından. Sana atılan füzeyi çevirip kendi sana atana yönlendirebilecek bir teknoloji lazım. Ve bunu yapacağına, yapılacağına inanıyorum. Türkiye inşallah bu tür şeylere mazhar olacak.
E, sizi destekleyecek bir şey söyleyeyim. Geçen gün Mete Yarar açıkladı. Türkiye'nin SİHA'dan daha önemli bir şey yaptığını, gizli bir silah yaptığını, henüz açıklanmadığını, Karabağ'da bunun denendiğini ve başarılı olduğunu kendisinin de Ankara'da kendi gözleriyle gördüğünü söyledi.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum bu çabaları gösterenlere eratından, erinden, basitinden, generaline kadar veya müdürüne kadar hepsinin elini öpüyorum. Çünkü bu gerçekleşecek ve ben geleceğim bu yurtlarda yeniden efeliğimi yapacağım. Ben efeliğimi yaptığımda yeryüzüne adalet gelecek. O zaman e, birileri deccaliyet namına, birileri zulüm namına gelip istedikleri yere racon kesemeyecekler. Bunun acilen beşerin buna ihtiyacı var. Ve bu da senin vasıtanla olacak güzel kardeşim.
Sizin bir lafınız var yani ekmek diye neler yemişiz diyorsunuz. Gıda, ilaç, yani ürem, insana üreyemiyor artık. Tüp bebek tedavileri yirmi beş yaşına kadar düştü. Nereye gidiyoruz hocam? Yani insan çok korkuyor bu durumda.
Ben işte bunu ben zaman zaman şurada söylüyorum. Bunu sorduğuna çok sevindim. Çok basitçe, çok özetçe ne kadar ehemmiyet verdiğimi söyleyeyim. Bugün insanların, insanların temiz gıda bulmalarını sağlamak Bedir Savaşı'na katılmak kadar önemli. Ben bunu tekrar edip duruyorum.
Oo.
Bediüzzaman'ın çok ilginç bir sözü var. Diyor ki talebelerinden birisine, diyor ki günlerin sonunda gelmedi. Yani şehirler bir gün şehirler bozulduğunda kenara çekilin, sağlıklı gıda bulacağınız yerlere gidin diyor. Ben bunu yani kendi ülkemin yöneticilerine on yüz milyon defa tekrar edip durdum. Çünkü ben bir ben mücadele etmeyi, kavga etmeyi sevmem. Ben söylüyorum. Diyorum ki kardeş bak, bu gıdayı, ekmeği bozarsanız, tohumu bozarsanız, sebzeyi bozarsanız, elmayı, meyveyi bozarsanız bu insanı zayıf düşürürsünüz. Bakın eğer sizin gücünüz sağlam olsa, şeyiniz sağlam olsa, e, adını söyleyeyim, e, immün sisteminiz, iman sisteminiz, savunma sisteminiz güçlü olsa hiçbir Covid, hiçbir mikrop, hiçbir virüs size bir şey yapamaz. O yüzden gıdalarınızı bozdular ki yarın, yani bugünlerde yaptıkları operasyonları rahat yapabilsinler. elli seneden itibaren, elli senedir bu yana, seneden bu yana, hatta altmış yetmiş sene oldu, sürekli gıdamızı bozdular. Ve bugün hiçbir insanın yediği gıda onun şeyini, gücünü, yani bağışıklık sistemini güçlendirebilecek durumda değildi. Ee, bir programda söylemiştim. bin dokuz yüz elli yedilerdeki bir muzun insanın bedenine verdiği değeri yakalayabilmek için yüz altmış yedi tane muz yemek gerekiyor. Şahsen e, şey alıyorum, yani e, takviye, takviye gıdalar alıyorum. Doğal takviye gıdalar alıyorum ki yediklerime rağmen eksik olan şeyi tamamlayayım. Ya ben çok iyi beslenen bir insanım. Bir yanda insan var doğru besleniyor fakat vücut aç. Fakat immün bağışıklık sistemin perişan. Neden? Çünkü senin yediğin e, sebzede o vitamin yok. Senin yediğin sarımsakta, şeyde, e, soğanda senin ondan beklediğin yok. Boşalttılar bunu. Kasten yaptılar. Yani şu teknoloji üretenler aynı zamanda tohum üretiyorlar. Neden? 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 Bu adamlar aynı zamanda tohum üretiyorlar. Dünyada Rockefeller ilkten G D O'lu şey yaptı, üretimi yaptı. Neden? Çünkü bunu ürettiği başka yer. Bankalar elinde, para sistemleri elinde, şu elinde, bu elinde. Niye bunlar? Şimdi mesela aynı şey Bill Gates. Bill Gates Vakfı neden tarımla uğraşır? Neden tohumla uğraşır? Niçin bu millet sormuyor? Neden Tarım Bakanı bunu sormuyor? Neden Sağlık Bakanı bunu sormuyor? Ve sormayan da bunu şey yapmıyorlar. Yani çünkü siz insanı oradan bozuyorsunuz. İlaca mahkum hale getiriyorsunuz. Diyor ki sen hipoglisemi olmuşsun, ebediyen şu ilacı kullanacaksın. Böyle hastalık olmaz. Bunlar tıpkı sisteme bağlanmak ve sağmal inek haline getirme çabasıdır. Türkiye bugün en fazla sağlığa para yatırıyor. Günah değil mi? Bu milletin en büyük şeyi sağlığa gidiyor. Türkiye sömürülüyor. Her tarafta mesela bizim elhamdülillah hani onunla övünüyoruz. Bizim sağlık sistemimiz, devlet birçok şeyi karşılıyor. Elbette devlet karşılıyor. Amenna. Devlet niye karşılasın bunu yani? Niye devlet bu kadar şey versin? E çünkü bu bir şeydir. Türkiye'nin gelirinin yüzde altmışı neredeyse sağlığa gidiyor. Niye benim derdimle uğraşsın? Evet, ben çaresiz kalsam, kendime bakamayacak durumdaysam devlet bana yardım etsin. Ama şimdi devlet şeye bağlanmış. Sigortam var, her türlü şey yapıyorsun, gidiyorsun. Devlet parayı, öde- parayı ödüyor. Sen on lira ödüyorsun, doksan lirasını devlet ödüyor. Günah değil mi? Ama önce insanlığımızı bitirdiler. İnsan bitti, insan sürekli hasta. Bugün yüzde doksanımız hasta, yüzde onu da hasta olmayı bekliyor. Ne üzerinden?
Evet.
Gıda üzerinden, ekmek üzerinden, buğday üzerinden, elma ve meyve üzerinden bunu yapıyorlar. Bunu görmeleri lazım. Artık benim kendi mısırımı, kendi buğdayımı, kendi ineğimi bulmam lazım. Getiriyorsun Holstein diye bir inek getiriyorsun, tasarlanmış bir varlık. Efendim gazıyla dünya kirleniyor. Halbuki benim ineklerim burada, kırma ineklerim vardı. Günde beş şey, günde beş kilo altı kilo süt veriyorlardı. Hiçbir zararı da yoktu.
Dolayısıyla bizim yeniden Anadolu'nun bin dokuz yüz seksen önceki şeyine dönmemiz gerekiyor. seksene kadar biz kendimize yeterliydik. Silolarımızı boşalttırdılar. Bakın Türkiye beş yıl boyunca kendisine yetecek gıdayı eskiden biriktiriyordu. Şimdi biriktiremiyorsun, yasakladılar. Ya nasıl bir şey bu? Benim kilerimde ambarıma şey koymama, buğday koymama müsaade etmiyorsun ya. Ya böyle şey mi olur? Hayır diyor, ben sana daha ucuzunu vereceğim. Sen ambarına buğday alma. Sonra buğday üzerinde spekülasyon yapıyor, spekülasyon yapıyor. Kardeş ben bunu alamam diyorum. Bal gibi alacaksın çünkü açtın. Anlatabildim mi? Yani konuşulacak çok şey var ama işte ne yaparsın?
Doğru.
Yine de söyleyeyim.
Hocam peki şimdi bu da son sorum olsun. Az önce son soru demiştim de bu da son sorum olsun. Aklıma geldi şimdi. Elon Musk'ın Mars çalışmaları var, işte uzay çalışmaları var falan.
Evet.
Uzaydan insanlığa müdahale söz konusu olabilir mi hocam?
Şimdi ayet-i kerimede var bu. Yani e, uzaydan, işte semadan, gökten e, bir müdahale insanlığa geleceğine dair hem Mülk suresinde on yedi on sekiz hem de e, şey suresinde e, Rahman suresinde e, yurtalu aleykum şuvazun min narin ve nuhasun felâ tantasiran dediği, yardım alamayacaksınız onlara karşı, kendinizi savunamayacaksınız diyor. Dehşetli bir saldırı geleceğine dair Kur'an-ı Kerim'de işaretler var. Bunun vaktinin tam olarak ne olduğunu bilemiyorum. Bir baktım ama e, iki bin seksen üçlerin sonrasında. F E D Dünya Bankası ellerinde, efendim dünya tarımı ellerinde, parayı istedikleri kadar basabiliyorlar. Madenlerin sevk ve idaresi ellerinde. Dolayısıyla yani bunların paraya ihtiyacı yok. Bunu para için yapmıyorlar. Niçin yapıyorlar bunu? Zaten bakın aşılar ile ilgili hatırlayın. Diyor ki şu kadar para toplanacak. Bu şeyle de bu parayla de aşı yapamayan toplumlara yardım edilecek deniliyor. Sizin, o, sizin programınızda. Şimdi bunların hepsi uydurma. Çünkü iblis şu insanı insan olmaktan çıkartıyor. Evet ben günahkarım. Zina da yaparım. Şunu da yaparım. Bunu da yaparım. Olur, ben günahkarım. Ama ben inanıyorum. Benim Rabbim affeder, bağışlar ve ahiret var. Ama adamın sana dayatmak istediği şey ahiret yok, keyfine bak. Bu tam da işte deccaliyettir. Bizim bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu da kendi fikrini, insanlığı nasıl ki bizi cennetten çıkarttı, nasıl ki Havva ile Adem'i kandırıp bizi cennetten sürdürdü, şimdi dünyadan da sürdürecek. Dünyadan da bizi sürdürecek. Bunu tekrar edip duruyorum bu cümleyi. İnanın işin özü, işin aslı budur. Bizi buradan da sürdürecek bu iblis. Sonra Sebe suresinin yirminci ayetinde olduğu gibi çıkacak Allah'ın huzuruna, işte senin övdüğün adam, işte senin övdüğün Adem bu diyecek. Derdi bu, kibrinden.
Ve biz de ona hizmet ediyoruz. Kim hizmet ediyor? Ruhunu ona satmış. Ruhunu ona sattığı için de o kendilerine dünyayı verdiği varlıklar bunlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onlar diyor Süleyman'ın iktidarı içinde iktidarı için şeytanların dediğine uydular. İblisin dediğine uydular. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman'a. Süleyman'ın mülküne kuşları kullandı, teknoloji kullandı, havayı kullandı, yeri kullandı, karıncayı kullandı Hazreti Süleyman. Bu ikinci fesat dönemi dediğimiz İsrailoğullarına yeryüzünde iki kere yönetim hakkı veya fesat veya iktidar olma hakkı verilecek. İkincinin dönemindeki Süleyman iktidarı şeytanın telkin ettiklerinden ibaret olacak diyor. Biz ondan anlıyoruz, diyoruz ki bugünkü Yahudi iktidarı iblise hizmet ediyor. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينَ. Şeytanların söylediklerine uydular. Hazreti Süleyman'ın evet guduvvaha şehrun ve ravava şehrun dediği uzun bir uçuş yapan atları vardı. İmkanları vardı. Karıncayı kullanıyordu. Hüdhüdü kullanıyordu. Şunu kullanıyordu. Bugün de biz maddeyi kullanabiliyoruz. Bakın şu iktidar nokta, ne noktaya geldi? Bu işte Hazreti Süleyman'a verilmiş ve başka kimseye verilmemiş iktidarın bugünkü uygulamasıdır.